Şok Market, 23-26 Eylül tarihleri arası kadınlara özel ürünleri sizin için listeledik. Çift kişilik battaniye, 185 lira. Tek kişilik battaniye 165 lira. Peluş kadın terlik, 55 lira. Ev patiği 38 lira. Kalaniçe saksı çiçeği 45 lira. Ayaklı yer sofrası, 200 lira. Katlanır masa, 400 lira. Esnek musluk başlık, 25 lira. Güpürlü dertsiz masa örtüsü, 135 lira. Kurulama bezi 20 lira. Hasır Amerikan servis ikili 120 lira. Şekerlik 50 lira. Peçetelik ve süzgeç 80 lira. Kek kalıbı 130 lira. Kek pasta taşıma fanusu 50 lira. Lokumluk 60 lira. Kek kalıbı 150 lira. Ölçü bardağı 40 lira. İki katlı cam sunumluk 120 lira. Ölçü kabı 70 lira. Çay bardak set 130 lira. Kapaklı servis tabağı 150 lira. Ayaklı servis tabağı 130 lira. Aile boy çaydanlık 600 lira.